<laughs> Arkadaşlar bizlerle birlikte Türkiye'de ilk iPhone on üç Pro Max'in kutu açılışını yap- Pro Max değil lan, Pro. Şimdi kamera çok cırtlak durmamış mı? Yani bakın şu kadar şey, bu kadar kalın kamera olmamış. Apple düzgün yap, artık almayız ürünlerini. Başka dipçe Samsung mu alacağız? Pardon. Yana geçti. Bak. Şimdi şunu şöyle sakince koyalım. Of, ayıp ediyorsun kral. Şimdi yanından işte bildiğiniz gibi bir Lightning kablosu çıkıyor. Lightning şey. Yanında Apple şunu koymuyor. Ah, iki yüz lira ona da verdik, mutsuzuz. Açalım. Oh, bakın güzel ya, zaten bunu biliyorsunuz. Ve şurada yine Apple'ın şeyleri var. İçinden bildiğiniz gibi şu Apple logosu çıkıyor. Asla kullanmayacağımız bir Apple logosu. Ondan sonra bu. Burada da bir şeyler diyor. Geri dönüşüm falan filan. Burada sim kart takma şeyi var falan filan. Şimdi en güzel şeye geçelim. iPhone on üç Pro'nun şu açılış sesine. Güzel değil mi? Bence. Şimdi bu telefonun özelliklerine gelelim. E, kopya falan çekmiyorum, bekleyin siz. Ee, evet arkadaşlar, bunda tam olarak yüz yirmi sekiz gigabayt kapasite var. Ve tam olarak e, ağırlığı iki yüz üç grama kadar çıkabiliyor. altı nokta bir inç bir ekran var. iPhone on üç Pro Max'te ise bu altı nokta yedi inç'e çıkıyor. Zaten altı nokta bir inç size bayağı bir süre, yani kör değilseniz görebilirsiniz. A on beş Bionic çip bulunuyor. Ee, bu da şu zamanların en kaliteli çiplerinden bir tanesidir. on altı çekirdeke kadar e, çıkabiliyor çekirdek pili. on iki megapiksel pro kamera sistemi var falan filan işte. yüzde yüz fokus falan, en Apple diyor, düşmeler vesaire karşı en iyi telefon biz kardeşim diyor yani. Çok şey yapmayacağız. Saniyede otuz kareye kadar dört K pro video kaydı falan. Siz bunları önemsemiyorsunuz değil mi? Sizin tek hayaliniz P U B G oynamak. Sizi biliyorum. Ve bu şey için de yapmanız gereken yüz yirmi F P S'e kadar çıkabiliyor. Bunun görüntü kalitesi. Kopya falan çekmiyorum. Ne kopyası ya? Bakın iPad kapalı, siz yanlış anladınız. Nerede kalmıştık? Heh, devam arkadaşlar. Face I D bulunuyor. iPhone on iki ile aynı özellikteymiş. Konum, G P S falan filan her şeyimiz var. Sesli arama, FaceTime sesli araması birazcık daha geliştirilmiş. Ee, falan filan derken diyorlar artık e, en iyi hoparlör bunda falan diyorlar. Ve normal bir insansanız bir buçuk güne kadar şarjı gidiyormuş. Psikopatsanız tabi onu bilemem. Yani yedi yirmi dört yapacaksınız. Ve Netflix dizilerini falan filan izleyecekseniz de tam olarak dokuz saat aralıksız izleme imkanı sunuyor size. Evet, bunlar ne demek mi Berto? on altı bin lira verdikten sonra bu telefon bunları mı yapacak diyeceksiniz. Hayır, uçabiliyor. İzlemek ister misiniz? Bence istemezsiniz. Neyse, e, diller Arapça falan filan falan filan. Zaten Arap değilseniz bunu alamazsınız. Ben nasıl aldım diyorsunuz. Benim böbreğim yok şu an. E, falan filan derken böyle. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala bu kanala abone olmayı, sizi çok seviyorum. Ee, Size tavsiyem, iPhone on dört çıkınca diğer bebeği de satmak zorunda kalacağım. Bunlar kötü şeyler arkadaşlar. Siz özenmeyin, ben özendim. Ve bu telefonu çekiliş yapmıyorum. Eski telefonun e, ne oldu falan filan diyeceksiniz. Telefon çalındı. Şu an kamera kayıtlarını izliyor musunuz? İzlemiyorsunuz. Çünkü kamera kayıtlarını vermiyor. Niye vermiyorlar? Anlamadık. Ve bu videoyu ben beğenmeyi ve hala bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Bana da altı bin lira verebilirsiniz. Ben de kaliteli oldum artık. Sizi seviyorum. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Ve abone olan herkese bunun daha iyisi nasip olur. Ve video gerçekten bebeği veren insanlar var.